Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, bir bug deneyeceğiz. Geçenlerle yapanlar olmuştu. Hemen şuraya sıkışalım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Oh, olmadı. Yarım yamalak oldu. Sene beni. Öf. Hadi ama. Şapşik bir şey misin sen yoksa? Oo, şapşikmiş, şapşikmiş. Dere tepe düz şapşik. Ya bir şey deneyeceğim ama olmuyor. Bir dakika. Şimdi ben burada bir eşyayla diğer alt katta yerini bulabilirim. Şimdi şuralarda bir yerde bir şey olacak. Aha! Bu bug'ı tamamlamanın yolunu buldum. Hele bir şükür diğer bug'ları öğretenlere. Oh, şimdi bu yerini belirleyelim. Şimdi altı tam burası. Ha. Ya şimdi şunu onu buraya getirsek. Olmadı. Yine kabul etmedi. Aa. Ve bunu. <gasps> Oh my god. <coughs> Oh my god. Şimdi onu now. Tamam. Onu oraya koydum. Ah. Şimdi onu alta indirip bakacağım. Ya niye inmiyor? Gıcık oldu. Arkadaşlar sanırım olayı çözdüm. <coughs> Ay gıcık yaptı. Evet. Şimdi ilk gelen yerde atlayacağım bu sefer. Ne olacak çok merak ediyorum. Tam şurada. <gasps> Burası burasıysa. Aa, iki santim geriye nasıl gidilir ya? Acaba nasıl gideceğim? <coughs> Bu arada size göstermedim. Yeni olarak bunu almıştım herhalde. Gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada odamı yeniledim. Ta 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 ta. Arkadaşlar size söz, her gün video göndereceğim. Onu biraz ileri alırım, ne olur ki. Tam bu kare, üçüncü kare. <coughs> Tam oradan üçüncü kareye. Bakalım oldu mu? O benim üstümde olması gerekiyor. Bu, bu burada. Ya bir santim daha gelse ne olur. Ha, tamam. Şimdi denememizi yapalım. Oraya eşyalar koymak çok istiyorum. <coughs> Ya yine sıyırdım. Aa, tam sonundaki şeye. Bu zaten sonundaki şey de değil mi? Ee, burada. Tamam. <coughs> What? Oh, kat geçiş yaptım. Arkadaşlar bunu ilk defa ben bulmuş olabilirim. Hem de ilk kez. Oh, batmıyorum. Canavar eş gel. Kim zıpladı az önce? Hı? Bak yine zıplıyorlar. Bir bakacağım şimdi. Kim zıplıyor? Nerede zıplıyor? Ha? Şimdi orada oturacağım. Yeni bug buldum. Yeni bug buldum. Kendim ya da yarattım bu bug'ı. Aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Oy. Oy. Ha, biraz sağa gidecek. Ay. E, sola gidecektim. Evet işte sola gidecektim biraz. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Yerleştim mi? Yerleştim. Biraz şu tarafa. Biraz şu tarafa. Gömüldüm. Oh my god. Hemen bir fotoğraf çekmeliyim. Üzgünüm ama evim belki dağınık gibi gözüküyor ama çok güzel olacak. Arkadaşlar benim kapatmam gerek. Evin olmuş halini size göstereceğim. Emin olun. Hop. Kattan kata geçiş yapamıyorum. He. Buraya ilerle. <gasps> Petim havada. What? Arkadaşlar bu durumdan kurtulmaya çalışacağım. Bunda uh, kurtuldum. Görüşürüz arkadaşlar.